Arkadaşlar, bugün sizle donat ve kurabiye falan yiyeceğiz. İlk önce tabağımız. Yanımda da İlay var. Koyuyoruz tabağımızı. Çok güzel pembe. Şimdi diğer tabağımızı da koyalım şöyle. Çok tatlı iki tabakta. Burada da oyuncağımız var. Çocuk menüsü yapacağız. Şöyle. Bunu vereceğiz yanında da. Kurabiyemiz burada. Çok tatlı, böyle üstünde yani değişik değişik şeyler var. Bu da pembe. Koyalım şöyle. Donatımızı da alalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yüzük gibi. Ya da simit. Aa, çok güzel bu da. Koyalım. Ve yanında da içecek olmazsa da olmaz. Şöyle bir bubble tea içeceğimiz var. Gelin onu sizden dolduralım. Hamurlarımız var. O da kapağı. Burada kapağı var. Bubble tea'mizin şeyleri bunda olsun. Hadi dolduralım o zaman. Açılmıyor. Heh, açtım. Küçük küçük alalım.
Bir.
Ve yoğuralım. Yuvarlak. Gördüğünüz gibi birinci bubble tea, yani patlak şey. Bir sürü yapalım bundan. İlay, yardım etmek ister misin bana? İlay, gider misin?
Neden?
Yardım et o zaman.
Ben buradan oynayacağım. Ay, şunu kaldırır mısın?
Şöyle. Üçüncümüz.
Ben bunu
Ayıralım hamurları. Bundan da bir tane. Bundan da. Bundan da. Bundan da.
Ben bunu açmasını bilmiyorum.
Bir tane daha bundan.
Onu açmasını bilmiyorum.
Ha, bir sürü olacak.
Siz açabiliyorsunuz.
Tamamdır. Başlayalım o zaman hepsini yoğurmaya.
Teşekkür ederim.
İlayda yanında hamur yapıyor.
Anam, bu ne?
Tamamdır, atalım.
İnci.
Bir sürü olacak.
Ben orada hamur aldım biraz.
Yapalım yapalım. Bir sürü yapalım. Buraya alayım biraz da.
Babaanne, şey, kırmızı bıçak var mı?
Hı?
Kırmızı bıçak istiyorum.
Bıçağı ne yapacaksın?
Tamam, devam.
Hayır, kırmızı bıçak var ya, oyuncak bıçak.
Ha, oyuncak bıçak bunun içinde de, şunların içinde. İnci, uvese o poşeti.
Bir dakika.
Burada da bazı şeylerimiz var. Buradan bıçak alacağım.
İnci ben de. Ben de alacağım. Teşekkür ederim.
Bundan şekil yapıyoruz. Yanımda dursun. Bir sürü olacak ve çok güzel duruyor hepsi. En sonunda da bir tane kek gibi bir şey yapacağız. Ben bunları yapıp geliyorum. Hop. Hop. Yaptım. Bir sürü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Atalım içine. Allah! Bir tanesi gitti. İçi dolu dolu oldu. Tamamdır. Şimdi kapağını kapatalım. Ve güzel görünmesi için de ucuna morluklar bırakalım. Çok güzel oldu. Şimdi hadi yiyelim. Oyuncağımda şöyle. Adını unuttum. Yorumlara yazar mısınız adının ne olduğunu?
He?
Şimdi bundan başlayalım. Üstündeki şu şeyler çok güzel. Düşüyordum. Ha.
İnci, İnci yemek hazırlanıyor.
Çok güzeldi efendim. Tamam. İlahi şefimiz de bize yemek hazırlıyor. Bunun da bakalım tadına. Üstündeki şunların tadına bakacağım.
Babaanne baksana.
Çok güzel.
İnci. Babaanne baksana.
Nereye bakayım?
Bak.
He.
Baksana.
Hı hı. Buna koy ilahi yemeğini. Çok güzel. Şimdi içeceğimizden de bakalım tadına. Güzelmiş. Ağzıma aç. Hepsi şöyle.
Yemeği buraya koyuyor.
Oturun.
İnci.
Güzel. Burada hamur çok yumuşak. Sevdim. Şuraya koyalım. Kapağını da kapatalım. İlahi şefimiz de hazırlarken biz de bir yani
İnci, İnci burada tuz var.
kek ya da pasta gibi bir şey yapacağız. Kapatalım bunu. Şefimiz tuzlar yapmış bize. Tadlarına bakalım. Bakalım.
<laughs> Cidden tuzlu. Şöyle yapalım. Biraz daha alacağım. Bir şey düştü. Hemen alayım. Tamamdır, aldım. Diğerlerinin de tadına bakalım. Ay. Alamadım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekli var.
Babaanne.
Güzel aslında. Evet, şişe şefim şöyle verelim. Şimdi ben bazı şeyler getireceğim ve onlarla yemek yapacağız. Geliyorum, bekleyin.